Şş, bana bak. Gel gel, bir şey diyeceğim. Çok önemli. Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört videosunda ve şans çarklarıyla sizlerleyim. Bu videoyu iki haftadır bekliyordum çünkü patron ciddi anlamda çıldırdı bu sefer. Yüzden fazla şans çarkımız var ve hani şu an tam tahmin edemiyorum. yüz yirmi de olabilir, yüz on da olabilir, yüz kırk da olabilir. Çok birikti abi. iki ayda bir açıyorum biliyorsunuz her birini. O arada birikiyor arkadaşlar. Yayınlar, o bu görevler derken bir de tabii araçlar içerisindeki araç puanlarını da yapınca biliyorsunuz oradan da birikiyor. Çok birikti abi. Hızlı hızlı geçeceğim. Adrenalin tavan olacak. Yani her çark açtıktan sonra beklemeyeceğiz abi. Bakalım kaç tane çarkımız varmış. Rast gelsin. yedi yüz yirmi beş milyon sekiz yüz bin paramız var abi. En sonunda ona göre toplama çıkartma yapacağız. Hadi başlayalım. Aslı, uuu, bununla beraber yüz elli beş patron gerçekten çıldırdı. <laughs> Yapmayın çocuklar. Oo, iyi başladık. İyiymiş aga. İyiymiş. yüz elli beş tane. Oğlum ne ara birikti lan bu kadar? Vallahi bilmiyorum ben de. Böyle hızlı hızlı geçeceğim abi. Aynı arabaları satıyorum biliyorsunuz. Of. yedi yüz yirmi beş sekiz yüz unutmayalım. yedi yüz yirmi beş sekiz yüz. Hızlı hızlı. Adrenalin dip olsun, dip. Abi yüz elli beşi gerçekten beklemiyordum arkadaşlar. O kadar çok var ki şu an hiç laf edemeyeceğim şans çarklarına yani. Hiç de fena başlamadık aslında. Sen ne edersin? Oğlum yirmi dokuz bin ne der mi bu araba ya? Tutulma ama bu kadar beşlere yedilere. Böyle hızlı hızlı geçince daha güzel. Ne olduğunu anlamadan hop şap pat küt hemen yenisi geliyor abi. Aga bu hiç olmadı ya. Şş, hadi biraz kendine gel tekrar. Başlardık gibi. Bu da para etmiyor ki. Aga gözünü seveyim. Forza. Rina, Rina, Rina. <laughs> Abi bu ne ya? Arkadaşlar bu ne ya? O aldığımız iki bin beş bin lira fazlasıyla değdi. Oğlum ne yapıyorsun sen? Kendine gel lan. Şşş. Alo. Birazdan iki milyon olacağız. Of abi bir tane daha koysaydık var ya çılgınlık olurdu ha. Koyar mıyız bir tane daha? Vallahi hiçbir fikrim yok. İlginç bir şans çarkı oluyor. Alttakini vereydin.
Hadi aslanım. Hadi bebeğim. Aa, bu mor araba on iki bin beş yüz mü ediyor? Oğlum olur mu o ya? Sen beş bin lira, bir milyonları falan verdikten sonra beş bin lira istediğin kadar tutulabilirsin aslanım. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, artık bu parayı nasıl yaptın diye sormayın. Yüzlerce kez anlattım. Hadi lan. Bir şey diyemiyorum abi. Bu beş bin lira bir şey diyemiyorum. O kadar güzel çıktı ki. Hmm. Aa, tüh. Alttaki yüz elliyi verseydi bari. Üstteki de olabilirdi aslında. Güzel. Şu anda tam iki milyon yaptık arkadaşlar. Lan biraz yukarı. Hadi aslan parçası. Lan. Abi bu kadar hızlı çevirince gerçekten daha zevkli oluyor ya. Ya oğlum yapma ya. Abi gene ucundan kaçırdık arkadaşlar. Çok acayip şeyler oluyor ya, söyleyeyim size. Bak az kaldı geliyordu yani. Bir defa bir milyonu vurduk, iki defa ucundan kaçırdık. Ya şu videoda bir tane daha bir milyon patlatsana bize, efsane olsun. Güzel. Güzel. Sat. Soranlarınız çok oluyor. Sormaya da devam ettiği için tekrarlıyorum. Arkadaşlar bir arabanın birebir aynısı elinizde varsa oyun size otomatik soruyor satmak istiyor musun diye. Ben bir tuşa basmıyorum. Bazı durumlarda bazen mesela seviye atladığınızda otomatik şans çarkı çevirince bazen otomatik ekliyor garaja. Orada sormayabiliyor. Yani haberiniz olsun, bu iş böyle. Ben ekstra bir şey yapmıyorum. Hadi oğlum. Bak bir milyonu gördüm orada. Orada bir milyonu gördüm. Hadi. Ver lan. Ulan sarıyı görünce acaba mı dedim. Güzel. yüz bin güzel. Yapıştıralım bir tane daha bir milyon be. Üç tane bir milyon vurduğumuzu düşünseniz abi bu şans çarkı bölümünde. on yüz yetmiş. Abi efsane para toplamak istiyorum. Rekor yapmak istiyorum ama zor be abi. O bir milyonun bir kere daha şu ana kadar gelmiş olması lazımdı. O ıskaladıklarımızdan birinde daha gelmesi lazımdı. Evet abi yüz bin daha alırsak üç milyon olacağız. üç milyon olduk. Çiçek.
Aslanım. Yapma bir tane. Aha. bir milyon. Lan. Ha, bir milyon var orada. Hadi lan. Ah. Ih. bir milyonu vermeyip de en düşüğü vermesi. Şu an yok bir milyon. Okut. Olur. Neden olmasın? İstiyorum abi. O bir milyonu en az bir kere daha istiyorum. Burada da yok bir milyon. Güzel. Çok güzel. Patron çıldırmış mı çıldırmamış mı? Alt tarafa yorumlara yazın abi, çünkü gerçekten çıldırdı. Okut gitsin. bir milyon var mı orada? Yok. bir milyon yok. Of. Bir dakika. Arkadaşlar size komik bir şey söyleyeyim mi? Bende bu araba yoktu. Ve alma gereği duymamıştım. Yani hani diyorum ya, bende de tek tük eksik olan arabalar var. Ama onları toplamaya kasmıyorum. Çok ilginç bir şekilde o Bugatti yoktu bende. Abi bu araba para etmiyor. Zaten aldık bunu ya. bir milyon var mı? bir milyon. bir milyon yok. Alttakini üsttekini versene. Bunu ne veriyorsun? Okut. Güzel güzel. Bir an sarıyı görünce acaba mı dedik ama. Abi on milyonu geçmemiz lazım. Hatta bence on ikiyi bile geçmemiz lazım. Yani güzel bir kazanç olması için. Şu anda dört milyon olduk. Aha bir milyon var. Hadi oğlum. Hadi aslan. Ah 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 ah. bir milyon var mı? Yok. Hadi lan. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Orada eski araçlarımı da paylaşıyorum sahip olduğum. Aynı zamanda yakın zamanda orada odadan da kareler, böyle bol R G B'li fotoğraflar paylaşmaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Zaten canlı yayınları nerede yaptım? Alt tarafta açıklama kısmında yazıyor. Salı, çarşamba, perşembe, cuma geceleri canlı yayın yapıyoruz. Özellikle perşembe ve cuma günleri sezon görevlerini yapıyoruz. Bol bol eleyici de oynuyoruz. bir milyon var orada. Yapma be. Burada yok. Hadi oğlum biraz toparlan.
Bu da az ediyormuş. Keşke yukarıdaki para gelseydi. Lan. Aslan parçası. Hadi. Bir toparlan. Bir silkelen şöyle. Sallan mallan. Bu ne kadar ediyor? Bu arabayı satınca bu kadar etmiyor ha. Bazı arabalar öyle abi. Bazı arabalar da tam tersi. Ama genelde benim dediğim daha çok oluyor abi. Bazen burada sattığın paraları arabayı müzayedede satamıyorsun. Güzel, güzel. Güzel. Bu da güzel. Eyvallah, toparladı. Birazdan beş milyon olacağız. Eyvallah, bunu verdiğin çok iyi oldu başkan. Oo. beş milyonu geçtik arkadaşlar. Hadi abi, bundan sonrası bomba üstüne bomba olsun hadi. on milyon hedefimiz var. Minimum. Vallahi yarısından çoğu bitti çarkların. Hadi be abi. Beni beğenmiyor musun? Bu iyi oldu. Bu iyi oldu. iki yüz bin çiçek. Abi ara ara o kadar iyi şeyler geldi ki abi. Hiç beş lira iki lira laf edemiyorum yani. Ya o bir milyonu bir kere daha görelim be Hacı Baba. Göster bize onu bir daha be. Yap bir... Aha. Hadi lan. Abu ağzımla getirdim ya la. Çok iyi oldu abi bu. Arkadaşlar felaket şans çarkı. Felaket. Başta boşu boşuna fısıldamadım. Bu arada videonun başını videodan önce yaptım ha. Onu söyleyeyim. İçime doğmuş. Videodan sonra eklemedim yani. Hadi aslanım. Allah'ın hakkı üçtür. Bir kere daha göster bize o bir milyonu. Çok yüzsüzüm ya, değil mi? Aç gözü. E bir oyundayız ya. Bir, bir kendimize bir her zaman söylüyorum ya arkadaşlar. Bir hedef koyacağız ki zevki çıksın. Üsttekini ver. Alttaki de üstteki de olurdu be baba. Ortadakini niye verdin? Lan hadi oğlum. Riske sokma benim on milyonumu.
bir milyon var orada. Şu anda yedi milyon olduk arkadaşlar. Güzel. Güzel. sekize doğru gidiyoruz. O bir milyonu bir kere daha patlat abi. Bir kere daha. Şov yapalım, şov. Hadi be abi, bak riske sokuyorsun on milyonumuzu ya. Lan istekini versene be oğlum ya. Güzel. Güzel. Bu güzel değil. Şaşı oldum ha bakmaktan. Oğlum yapma ya. Hadi lan, otuz dört tane kaldı. bir milyon mu var? Yok. bir milyon değil o. iki yüz elliyi isterdik. on milyon yapamayacağız mı? O iki, iki tane bir milyon bile abi. Yani patronun çıldırmasına yeter. Aga olmuyor bunlar ya. Vallahi olmuyor ha. Küstün bana. Bana küstün mü? Ulan bu yetmiş bin eder mi ya? on milyon yapamayacağız bu gidişle. Deseniz abi boşan da semerini ye diye. Eyvallah. Eyvallah, sekiz milyonu geçtik. Ama çok az kaldı ya. Çok zor. Yüzü vereydi. Yüzü vereydi. Abo. Anladı abi. Dedi ki ben sana çok şey verdim zaten. Bundan sonrası kurtarmaz dedi. Baksana. Eyvallah. Ulan on kalacak mı? O on kalacak mı? bir milyon patlatsana şimdi bize. bir milyon var orada. iki yüz elli de olabilir. iki yüz elliymiş. Ah be aga. Abi ne olursa olsun normal şans çarklarını süper şans çarklarından daha çok seviyorum ben. Böyle hızlı hızlı adrenalin top seviyede gidiyor çünkü. Kapanışı bir milyonla yapsa var ya, yıkarız burayı arkadaşlar, yıkarız.
Abi bu ne ya? on milyon olmayacak. O bir milyon gelse de on milyon olmaz abi. Çok zor. Hadi oğlum dokuzu geçelim bari. bir milyon var orada. bir milyon var lan. Ah be abi. Son üç. Kapanış çok önem veririm biliyorsunuz arkadaşlar. yüz bini verseydi daha iyiydi. bir milyon mu? iki yüz elli. Evet, an itibariyle dokuz milyon yaptık. Son çark. Burada bir milyon yok. Olsaydı ne büyük heyecan olurdu ha. Büyük heyecan olurdu. beş bin. Hiç önemli değil arkadaşlar. Şunu toplamadan bile söyleyebiliyoruz. dokuz milyon para kazandık ve o iki tane bir milyon gerçekten çok efsaneydi. Bu videoyu uzun zamandır bekliyordum. Yani iki haftadır yüzü geçeceğinin farkındaydım. Çünkü geçenki canlı yayınlardan bir tanesinde doksan küsür tane zaten biriktiğini gördüm. O yüzden hani minimum yüz yirmilerde olduğunu biliyordum ama yüz elli beş inanın beklemiyordum. Tabii böyle biriktiği zaman da bunu hem çevirmesi benim açımdan hem de sizin açınızdan muhtemelen izlemesi daha keyifli oluyordur. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.